Üçüncü kategorimize geçiyoruz. Müzik. Globaldeki soruyu soruyorum. Globalde Spotify'da en çok dinlenen sanatçıyı soruyorum.
Böyle mi yazılıyor bilmiyorum ama yazdım artık.
Tamam mıyız? Hazırsak gelsin cevaplar. Billie Eilish, Kanye West, Bruno Mars. Doğru cevap. Beklediğim gibi Tuğsem'den geldi.
<laughs>
<laughs> Bu piyasada varız.
<laughs> Spotify Türkiye'de Temmuz ayında en çok dinlenen şarkıyı soruyorum. <laughs>
En son yıl en çok dinlenen müzik grubunu sorar mısınız? <laughs>
Hazır mıyım?
Gelsin cevaplar.
Şarkının ismini bilmiyorum.
Vay vay Demet ablam, hoş geldin. <laughs> Snap, hav hav. Doğru cevabı Ece verdi bu defa. Yerinde dur. Sefo Demet Akalın düeti.
He.
Temmuz'un en çok dinlenen şarkısı olmuş. Yeme içme kategorisinden gelecek bu iki soru. 2024 yılında en çok sipariş verilen yemekleri soruyorum. 5 yemeği tahmin edeceksiniz. Bildiğiniz kadar puan kazanacaksınız. O zaman cevaplar gelsin. Ben de doğru cevapları açıklayayım. Birinci sırada tavuk dürüm var. İkinci sırada hamburger. 3 lahmacun, 4 pizza, 5 ise çiğ köfte.
Ah be.
Ah Ece, 4 puan var Ece'de. 4 puan var yine Efehan'da, 3 puan var Tuğsem'de. Türkiye'de en çok sipariş verilen tatlıları soruyorum bu defa. Yine 5, ilk 5'i bileceksiniz. 5 tahmin, doğru cevap kadar puan sizi bekliyor. Gelsin o zaman cevaplar. Ben de doğru cevapları söyleyeyim. En çok sipariş edilen tatlı waffle'mış. İkinci sırada baklava, 3 profiterol, 4 sütlaç, 5 ise sufle. Bakıyorum Ece sende 2 doğru cevap var, profiterol ve baklava.
İki.
Yine profiterol baklava ile Efehan da 2 puan aldı. Yine profiterol ve baklava ile Tuğsem de 2 puanı aldı.
Ben de değil.
8 puanla Efehan bu turun galibi. 7'şer puanla Tuğsem ve Ece'den de çok güzel bir performans geldi. Bence hepiniz tebrik edebilirsiniz birbirinizi arkadaşlar.